Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. 5. sınıf öğrenciler, kaldığımız yerden T ve Z harfinde kalmıştık. Buradan sayfa 18, 5. sınıf İmam Hatip 5. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi 1. ünite 1. ders. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz. İkra, sen oku, neyi el harfeynil atiyeyni, iki harfi oku. Thumma sonra urbut, birleştir, beynen nikat, nokta arasını birleştir. Aşağıdaki el atiyeyni gelen demek ama biz burada bunu aşağıdaki anlıyoruz. Aşağıdaki harfleri oku. İki harfi oku. Sonra nokta arasını birleştir. İki harf okuyoruz. T ve Z arkadaşlar. Bunların ismi bu şekilde. T ve Z. T ve Z. Birleştirme yapıyoruz. Evet, şimdi şöyle önce böyle yaptık ya arkadaşlar. Sonra yukarıdan şöyle getiriyoruz. T bu şekilde. Evet. T. Bunlar da Z. Böyle. Aynen bu şekilde. Devam ediyoruz. T, Z. Yine T. Tam olmuyor arkadaşlar. Siz kalemle yavaşça yaparsanız, tam üzerinden geçerseniz burası olur. Şurayı bir silelim. Bu çok şey oldu. Evet, şöyle yazıyoruz. T. Burası da Z arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, T ve Z harfleri de bu şekilde. Devam edelim. Bu kez de ayn ve gayn harfleri var. İkra, sen okuni el harfeynil atiyeyni. İki harfi oku aşağıdaki. Thümme sonra birleştir. Urbut birleştir. Beynen nikat nokta arasını birleştir. Şimdi ayın ve gayn arkadaşlar. Bu harflerin isimleri bu şekilde. Ayın ve gayn. Şunu da yazalım. Evet. A, Ga. Biz ismini söylüyoruz. Ayın ve gayn. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Aslında biz burada harfin okunuşundan daha ziyade yazılışını ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Şöyle. Evet. Bu da ayın da bu şekilde. Gayına bakalım.
Bu şekilde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Üzerine nokta var. Ayınla gayın arasında bir fark var. Yani bunu noktayı gayında olduğunu bildiğimiz zaman bunu ayın harfiyle karıştırmayız. Evet, burayı da arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz. Tekrar etmemize gerek yok. Devam edelim. Kaf ve kef harfine geldik. İkra sen oku neyi? El harfeynil atiyeyni. Aşağıdaki iki harfi oku. Sümme sonra, bu sonra demek arkadaşlar. Sümme sonra birleştir neyi? Nereyi? Beynen nikat nokta arasını birleştir. F ve kaf harfleri. F ve kaf. Yani burada arkadaşlar birinci hareket olarak şunu yapıyoruz. Şöyle. İki olarak da bunu yapıyoruz. Yani önce şunu yapıyoruz. Şöyle. Sonra ikinci olarak bunu yapıyoruz. Burada böyle gösterilmiş. Evet, F. Tabi nokta var. Üzerine nokta koyuyoruz. Nokta olmazsa vav olmaz ama vav'a benzer. Böyle F. Bu da kaf. Bu da kaf. Bu da kaf arkadaşlar. F, F, F ve kaf harfli de bu şekilde. Burayı dolduruyorsunuz. Devam edelim. İkra sen oku neyi? El harfel atiye. Aşağıdaki harfi oku. Sadece burada bir tane harf oku dedi arkadaşlar. Sümme sonra urbut birleştir. Beynen nikat nokta arasını birleştir. Bu harf neydi arkadaşlar ismi bunun? Kef harfiydi değil mi? Kef. Evet, şimdi kef harfi nasıl yazılıyormuş? Evet, birinci olarak şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir, bu iki şekilde yapılıyor. Hatta üç, bu bir. Evet, şu ne arkadaşlar? Ondan sonra şunu yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, S gibi bir şey yani. Yani Türkçe'ye benzer, evet, S veya 5. Şöyle kef. Bu biraz zor olduğu için burada tek harf olarak verilmiş. Yukarıdakiler hep 1-2 harfti. Şöyle kef. Bunun yazımı bu şekilde arkadaşlar. Kef. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Bu da bu şekilde. Bunlar da aynısını ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıyoruz. Devam edelim. İkra okuni el harfel atiye. Aşağıdaki harfi oku. Thümme sonra urbut birleştir. Beynen nikatı noktalar arasını birleştir. Harfi oku, okuyalım. Bu neydi arkadaşlar? Lam harfiydi bu. Lam, evet, şöyle yapalım.
Lam. Nasıl yapılıyor? Bu bir hareketle yapılıyor. Şöyle asa var ya, el asa, asaya benziyor. Lam. Okunurken de arkadaşlar üstün olursa L, esre olursa li, ötre olursa lu. L, li, lu, L, li, lu diye okuyoruz. Şimdi okunuşundan daha ziyade bunun yazılışını öğreniyoruz. Şu şekilde. Evet. Evet, lam harfi de arkadaşlar bu şekilde. Şuraya devamına bunun aynısını alışabilmek, harfi daha iyi öğrenebilmek için bunların aynısını buraya yazıyoruz. Şu boşluklarda dolduruyoruz. Peki devam edelim. İkra, sen oku neyi? El harfel atiye. Aşağıdaki harfi oku. Thümme sonra urbut birleştir. Beynen nikati. Noktalar arasını birleştir. Şimdi harf ne? Mim. Üstün olursa m, esre olursa mi, ötür olursa mü. Peki bu nasıl yapılıyor? Şuraya bakıyoruz. Önce şöyle yapılmış. Sonra böyle inmiş. Tek şeyde. Evet, şöyle mim arkadaşlar. Buradan ben tam yapamıyorum ama siz tam böyle çizginin üzerini, yani şu noktaları birleştirdiğiniz zaman harf tam olarak çıkar ortaya. Evet, bu şekilde. Devamına bunu yazıyoruz. Bunlar da ne yapıyoruz? Üzerine karalıyoruz. Mim olduğunu bilebilmek için. Yani noktaları birleştiriyoruz. Karalıyoruz derken o manada. Evet, 5. sınıf Arapça ders kitabının tercümesine devam ediyoruz. 1. ünite 1. ders sayfa 21. İkra okuni el harfel atiye. Aşağıdaki harfi oku. Thümme sonra urbut birleştir beynen nikat. Noktalar arasını birleştir. Bu harfin ismi arkadaşlar nedir? Nun. Nun harfi bu. Evet, bu harfin ismi nun. Şimdi bakıyoruz. Ne, ni, nu harekesine göre okuruz. Şöyle yapıyoruz. Yani yarım daireye benzer ters ama bir de noktası var üzerinde. Şöyle buradan ben tam yapamıyorum. Evet, şöyle edelim. Nun, nun, nun. Evet, bu şekilde. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle nun. Buranın devamında ne yapıyoruz? Dolduruyoruz ve bunların üzerine de noktalar birleştiği zaman nun harfi ortaya çıkıyor. Devam edelim. İkra sen oku el harfel ati. Aşağıdaki harfi oku. Sümmarbut. Sonra ne yap? Birleştir. Beynen nikati. Noktalar arasını ne yap? Birleştir. Şimdi H harfi. Burada kaç? 4 şekilde ne yapılmış? Yapılmış. Birincisi şu yapılmış arkadaşlar. Şurada bir yapalım. Şurada yapalım bir. Şu yapılmış.
İkinci olarak ne yapılmış? Şu yapılmış. Üçüncü olarak şurası şöyle getirilmiş. Dördüncü olarak da şu yapılmış. Bu şekilde olmuş arkadaşlar. Evet. Bu da H harfi. Evet, H harfi de bu şekilde. Bunlara devam ediyoruz buraya. Ve devamını ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle H harfini yaparak burayı bitiriyoruz. Burada boşlukları ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sonra vav harfine geldik. İkra okuni el harfel ati, aşağıdaki harfi oku. Thummerbut, sonra birleştir. Beynen nikat. Noktalar arasını sonra ne yap? Birleştir. Peki bakıyoruz. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Vav var. Bu da nasıl yapılmış? Bir şuraya, ondan sonra bu hareket yapılmış. Yani şöyle. Önce şöyle yapılmış. Sonra evet. Önce şöyle yapılmış. Sonra böyle indirilmiş. Evet. Şimdi vav, kaf ve F'ye benzer arkadaşlar. Kaf'ın iki noktası var. F'nin bir noktası var. Bu da onlara benzer. Noktasız ama onlara şekil olarak benziyor. Aynısı değil. Dikkat edelim. Evet. Şöyle. Vav. Nokta koyarsak ne olur? F gibi olur. Tam olarak F olmaz. Evet. Vav harfi de bu şekilde. Bu harfin ismi de vav arkadaşlar. Bunu da yazalım. Hani üstün olursa V, esre olursa V, ötr olursa V deriz. Orası ayrı ama biz harfin şu an yazılışını öğreniyoruz ve ismini söylüyoruz. Buraları yine dolduruyorsunuz. Şu boşlukları da bu harfin aynısını ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Y harfine geldik. İkra okuni el harfel ati. Aşağıdaki harfi oku. Thumma sonra urbut birleştir. Beynen nikat nokta arasını ne yap? Birleştir. Şimdi Y harfini iki şekilde yapılmış. İki hareketle daha doğrusu. Birinci hareket şu. Yani böyle bizim S'ye benziyor. Türkçedeki S var ya arkadaşlar. Sonra altına iki tane nokta konmuş. Bu Y'dir arkadaşlar. Böyle. Şöyle. Y harfi. Y harfi. Aynen böyle. Devam ediyoruz buraya Y yazmaya. Şöyle.
Benzeterek bu şekilde yaptık arkadaşlar. Evet. Buraları ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Evet. Harfleri bitirmemize sadece ne kaldı? Evet. Şimdi burada malumatlar var. Elif. Normalde harfler bitti ama bazı harfler iki şekilde. Yani aynı okunan harf bir, okunma telaffuzu bir ama yazılma şekli iki tane. İşte onlardan biri nedir bu arkadaşlar? Bunun ismi. Bunun adı Hemze'dir. Ama bunun okunuşu da nedir aynen? E'dir. Hemze, Hamze aklınıza oradan geldi kalsın. Hemze harfi. Şimdi buna bakıyoruz. Bu da okurken E, I, Ü diye okuyoruz. Ama adı ne bunun? Hemze. Bunun yapılması da şu şekilde arkadaşlar. Burada da iki şekilde yapmış. Nasıl? Önce şöyle olmuş. Sonra şu şekilde. Evet. Küçük olduğu için böyle karışıyor biraz. Şöyle büyük yaparsak daha net oluyor. Çünkü benim kalem biraz büyük yazıyor. Evet. Diğeriyle denesek ne olur? Bunu hiç yazamıyoruz. Allah Allah. Biz şuna devam edelim. Biraz büyük oluyor ama. Evet. Aynen bu şekilde. Bunun aynısını da buraya yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Hemze de bu şekilde. Yani adı Hemze ama okunurken E, I. Hani Elif gibi okunuyor. E, I, Ü, E, I, Ü. Bu şekilde. Evet. Yani mesela şurada mesela gelebiliyor. Böyle Elif'in aynen ikisi de aynı. Ama böyle üzerinde mesela El Urdun yazalım şuraya. El Urdun. Bu şekilde okunuyor. Ama burada bir noksanlık var. İşte şunun üzerine arkadaşlar bunu getiriyoruz, bu hemzeyi. Böyle bazı isimlerin, fiillerin başında, sonunda, ortasında gelebiliyor bu. Buna da dikkat ediyoruz. Devam edelim. Evet, urbut sen birleştir. Beynen nikati nokta arasını thümme sonra oku, ikra'hu oku. Noktalar arasını birleştir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kelimeleri ne yaptık? Tek tek buraya tercümeleri ne yaptık? Tercümelerini yazdık size kolaylık olsun diye. Yukarıda harfleri bir önceki videoda işlerken harfler bitince en son lam elif demiştik. Lam ve elif harflerinin birleşmesinden biz ne diyorduk? Lam elif diyorduk. Lam elif. Lam elif. Bu şekilde. Şimdi bu harfe bakıyoruz. Bu da iki şekilde yapılıyor. Böyle lam elif.
Evet, lam elif, lam elif. Okunuşu var. Onu sonra göreceğiz. Nasıl okunuyor. Şimdi sadece nasıl yazıldığını ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Tabii ben de bu arada tam yazamıyorum. Kusura bakmayın. Bu programdan dolayı ancak bu şekilde oluyor. Kayıyor çünkü klavye. Evet. Klavye demişim, mouse. Evet arkadaşlar. Lam elif de bu şekilde böyle yazarsınız. Buralarda doldurursunuz. Ne yapmış olduk? Harfleri tanımış, harfleri bitirmiş olduk. Tekrar geriye dönmeyelim. Alıştırmalarda bitirelim. Birinci derste böyle ne yapmış olsun? Sona ermiş olsun. Et-tedribatu alıştırmalar arkadaşlar. Urbut birleştir. Beynen nikat nokta arasında vakra okuni el cümel. Cümlelere oku. Yukarıda harfleri ne yapmıştık arkadaşlar? Birleştirmiştik. Harflerin ne olduğunu öğrenmiştik. Burada da kelimeleri ne yapacağız? Birleştireceğiz ve cümle halinde bunu ne yapacağız? Okuyacağız. Şimdi bu da çok kolay. Ne yapacağız? Yukarıdakilerin aynısını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde şöyle. Esselamu aleyküm. Aslında silik de olsa yazılmış ama zaten ne oldu? Okunuyor. Esselamu aleyküm arkadaşlar burası. Burası da yine aynı böyle üzerini karalarsınız. Ve aleykümselam. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Alıştırma bu şekilde. Merhaba, merhaben, merhaba, merhaben bik, merhaba. Merhaba, merhaba diyoruz ya biz Türkçe'de. Araplar buna şu bazen hoş bulduk, hoş geldiniz manalarına da kullanıyorlar. Bunlar çok önemli değil. Merhaba, merhaba diyelim. Tamam şimdilik. İleride zaten çok Arapça konuşma detaylı bir şekilde öğreneceğiz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sınıfa kadar öğreneceğimiz çok şey var. Et-tedribatı alıştırmada urbut birleştir beynen nikat nokta arasında vakra okuni el cümele cümlelere oku. Sabahul hayır, sabahun nur. Yine bunlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle o nokta arasını birleştiriyoruz. Sabah böyle bir şey çıkıyor işte buraya da böyle ilk yazınca. El hayır. Şuraya da el hayır yazalım. Sabahul hayır, sabahun nur. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Ehlen bik, hoş bulduk. Bunları olduğu gibi ezberleyebiliriz arkadaşlar. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Ehlen bik, hoş bulduk. Bunlardan üzerinden böyle geçiyoruz arkadaşlar. Kurşun kalemle. O zaman ne oluyor? Tam bu şekilde harfler ve kelimeler daha belirgin bir hale geliyor. Evet. 5. sınıf Arapça ders kitabı cevapları 1. ünite 1. dersi böylelikle bitirdik arkadaşlar. 17. sayfayla 25. 18 ile 25. sayfa aralarını işlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah.